Gedikli Köyü bin dokuz yüz kırklı yıllarda kurulmuş olan bir yörük köyüdür sevgili izleyenlerimiz. Mustafa amca da köyün kuruluşuna katkı koyan, köyün kuruluşunda emek veren değerli insanlardan bir tanesi. Ben Mustafa amca dedim ama Mustafa Dede diyeceğim çünkü doksanlı yaşlarda kendisi. O anlatsın bize bakalım o yoklukla bu köy nasıl meydana gelmiş.
otuz altıda can kurtaranla bunların köyünün olduğu yerde yayladık. Ondan sonra Beyşehir yolundan, Beyşehir'in bu yanından gittik. Seslenmen diyorlar, şurada şehir var. O Beyşehir'in ora kuruydu. Oradan geçtik Antalya'ya. Antalya'da kışladık. Oradan baharın geldik. bin dokuz yüz otuz yedide burada kaldık. Biz on iki kardeşiz. on iki kardeşiz. Bir soğur attığımız zaman da iki tane soğur atardık. O zaman çay yok, çeşme yok. Bulgur pilavı ya çorba var. O günleri yaşaya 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 bugünlere geldik. Böyle öyle bir fesat birisiydim ben. Koyunu kimseye göstermezdim.
Neden?
Ya.
Niye? Nazar değer diye.
No, koyunu iyi güderdim. Köye getirmezdim. Koyunu kimseye göstermezdim. Kuzuyu kimseye göstermezdim. Öyle bir nalet, öyle bir fesat idim ben.
Koyunu göstermiyorsun. Sen bu hanımı aldın. Hanımı nasıl tuttun?
Ya severek aldık tabii birbirimizi. Ama birbirimizi görmedik hiç.
O nasıl sevgi ya?
Birbirimizi görmedik. İstedik, verir misin, alır mısın? Tamam al ver. Beş dakika.
O kadar.
O kadar yani. O zamandan bu zamana burada yaşadık işte burada. Geliyor, geçiyor, geliyor, geçiyor, konuyor, göçüyor. Ömür boşa gidiyor, öyle hepsi boşa gidiyor. Hala yaşamaktayız ama ömür bitti. Ömür bitti.
Sen köye ilk sazı getirten sen misin? Öyle mi?
Şemsi Yastım'dan aldım sazı. İstanbul'dan getirdim. Şemsi Yastıman'dan aldım. Burada saz çalamadım. Cücensiz çal, çalınır mı? Burada saz çalamadım. Bura bir düğüncü geldi. Ulan adamların çalgı çalışına bir bal çalmaya başladılar. Neyse oturdular.
Adamın biri bir aldı. Buna da derler anam Sırat Köprüsü, on iki bahçesi vardı, sekiz kapısı. Benim en çok korktuğum da Sırat Köprüsü. Bunu da cehennem üstüne kurarlar. Bir gün olur da anam innel impliğe sorarlar dedi. Asıl asıl verdi. Yastan verdi. Tam ciğer meşle verdi şey. Saz hemen. Ondan sonra onlarına gittim. O herifin evinde iki ay ona hizmet ettim.
O türkü seni etkiledi.
Türkiye'de sazı düzenle, sazın düzenle saza orada hizmet ettim işte.
Sazı da. Sazın düzenine.
O zamandan geri öğrendim, çaldım, keman çaldım, saz çaldım.
Öğrendin.
Herkes burada belledi, çaldı. Alevde beyimde taş başında oturur, anam oturur. Ak ellerini de soğuk suya batırır. Anam batırır. Yavru da palazını yuvasına götürür. Anam götürür. Çok sevginin de sonu ayrılık getirir. Anam ayrılık getirir. Bitti ömürde, gitti gençlik. Bunun yapması zor bir şey değil. Burası bir deri, burası da bir ağaç, bu da bir kabak.
Su kabağı.
Ha, su kabağı.
Efendim amca doksanlı yaşlarda ama hem sanatıyla hem kültürüyle hem müziğiyle hem de bu köye, köyün kuruluşunda yapmış olduğu katkılarla bir devri devirmiş aslında. Nasılsın teyzen?
İyiyiz bakalım.
Adın nedir senin?
Gülsün Demir. Cümlemize sağlıklı, düzenli mutluluk versin.
Ne güzel söyledin. Aslında herkese nasip olmayan çok özel bir durum var. Köyün kuruluşunda ilmek ilmek işleyen, kültürü taşıyan bir babanın çocukları onlar. Babanın oğulları.
Tabii yokluk çekmişler, zorluklar çekmişler. Göçebe bir hayat elbette ki zor. Bu zor şartlarda bizi okuttular. Okut, e, onlara çok e, minnet duyuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Elbette ki onlar bizim için çok değerli. E, biz kardeşçek birbirimize hep yardımcı olduk. E, benim ortanca abim beni okuttu daha çok. Onun emeği bende çok var. Ondan Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Artık iyice yaşlandılar. Babam doksan üç yaşında, annem de seksen yaşını geçti. Onları biz çok dinleriz. Eski anılarını onlara anlattırırız. Belki babam defalarca aynı şeyi bizlere anlatır. Anlattığından mutluluk duyarız, onu dinlerim.
Şükürler olsun bakalım hayatımıza. Ananın babanın duasını alarak, onlara bakarak yaşamaya çalışıyoruz bakalım.